Hacer.
Çok korkuttun beni Mustafa. Mustafa ne oluyor?
Hacer ben öldüm. Yaşaranlar bana bir tuzak kurdular. Her şeyi biliyorlar artık. Pasaportlarımız da onların elinde. Artık kaçma ihtimalimiz sıfır. Şimdi ne derlerse onu yapmak zorundayım.
Polise git Mustafa.
Saçmalama.
Polise git, boyun eğme onlara.
Ne diyorsun sen be?
Onlarınki de esaret. Ömür boyu zincirin olacaklar.
Tabii senin için konuşmak kolay.
Bak eğer teslim olursan cezanı yatar çıkarsın. Vicdan azabında büyümez. En azından başka günahları sırtlanmazsın.
Hayır, hayır, hayır. Hayır Hacer, teslim olmayacağım. Ben hapse girmeyeceğim Hacer. Bak bir yol bulmaya çalışıyorum. Şu an bilmiyorum ama bulacağım.
O zamana kadar da onların istediğini yapacağım diyorsun yani.
Başka çarem yok. Yoksa yanarım. Ben yanarsam sen de yanarsın Hacer. Bana yardım ettiğini düşünürler. Her şeyi bilip sustuğunu öğrenirlerse sen de ceza yersin.
Peki her şeyi göze alırsam ne olur Mustafa? Polise ben gidersem ne olur?
Öldürürüm seni.
Yaparsın. Kesinlikle eminim. Yaparsın.
Ne oldu kızım ya?
Şimdi bir şey sorma. Çabuk uzaklaşalım şuradan.
Bak korkutuyorsun beni ha.
Çabuk çabuk. Çalıştır arabayı hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.